Olan var gelen.
Merhaba.
Doğru.
Şimdi arkadaşlar neyse güzel sohbetimiz, muhabbetimiz, her şeyimiz güzel, hoş. Şimdi bugünkü Adnan Efe ile konumuz arkadaşlar, sizden ricam miklerinizi de kapatın.
Abi ben
Şimdi bugünkü Adnan Efe ile alakalı Yiğidim hoş gelmişsin. Yiğit'e de bir mik verin arkadaşlar. Poyraz'ım Yiğit'e mik ver. Burada sen de hoş gelmişsin can. Şimdi bütün eş dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Adnan Efe'nin bugünkü namussuzluğu arkadaşlar Sipan'la beraber yaptığı namussuzluklar. Ki o meseleyi birçoğunuz tahmin edebiliyorsunuz. Oğlum beni cihaz banıyla, hesap banıyla, lan beni öldürmeniz gerekiyor oğlum benden kurtulmanız için. Geri dönüş yok demiştik. Şimdi bu Sipan'la bekle bir dosya açıyorum. Bekle bir dakika geliyorum. Hepsini dosya dosya hazırlamışım oğlum size.
Bu dosyalar mavi mi siyah mıdır?
Cevherdir o. <laughs>
Kırmızı, kırmızı abi.
Ne dosya bunlar?
Fero.
Efendim.
Fero kanka üstüne çarpı varıyor mu kırmızı çarpı falan?
Hı hı.
Yo yo, bu dosyaların içi pembedir.
Yalnız ben de o dosya hakkında
Adnan Efe'ninki pembedir arkadaşlar.
ben de o dosya hakkında birkaç bir şey demek istiyorum.
Pembeyse abi askerlik yapamaz.
Zaten kendisi 10 santimle nasıl almamış onu da bilmiyorum.
Fero, Cengiz'e bak aşağıda küfür ediyor bak sana.
Efendim. Ya Cengiz siktir git oğlum ya. Şimdi seninle uğraşmayacağım. Nerede bu? Ha. Bekle.
Lan Şero.
Sırası işte burada. Heh. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar burada Sipan şeyin akrabasıydı. Adnan Efe'nin akrabasıydı. Ve Adnan Efe önceden burada pay pay mıdır nedir o yoktu değil mi? Yala pay yoktu burada.
He.
O yüzden buradaki birçoğu kullanıcılar, daha doğrusu yüksek seviyeli kullanıcılar arkadaşlar zar falan atmayın, yönetici zarları da kapatın. Şimdi bunları kapatalım arkadaşlar. Ki atmasın, burası yayıncı odası değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ne Adnan Efe'nin Sipan'la beraber dostu burada herkese, Şahin sen de buradasın, Babayı sen de buradasın, Taylan siz de buradasınız ki hepiniz onun odasında bulunmuştunuz, doğru mu?
Evet.
Doğru doğru.
Şimdi önceden yalapay diye bir şey yoktu, doğru mu arkadaşlar?
Aynen.
Evet, evet,
Önceden burada iPhone'da kullandığınız zaman, iPhone'da fazla yükleme yaptığınız zaman ondan sonra düşüyor. O yüzden başka hesaptan yükleme yapmanız gerekiyor. Bu da doğru mu arkadaşlar?
Evet.
Şimdi Adnan Efe dedi ki ne, ben Sipan'a her şekilde kefilim ve güveniyorum. Yüklemeleri ona yaptıralım. Herkes bunu ona yaptırdı. Birlikte rakamlarıyla da konuşacağım. Oğlum ben kanıtsız konuşmam. Seni bitireceğim demiştim. Şimdi burada Viking birçoğunuz tanıyor. Aziz isimli. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
Doğru.
Roin senin akraban geliyor bildiğim kadarıyla.
Doğru.
Eş dost.
Arkadaşım mahallede. Aynen.
Değil, doğru mu?
Doğru. Aynen aşiretimiz.
Viking 2 milyon amatist Sipan'a yükletti. Mek, Aslan Bey birçoğunuz biliyorsunuz. 4 milyon amatist. Karayel 2 milyon amatist. Mehmet 1 milyon amatist. Aydın 500 bin amatist. Her biri ne kadar para yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Toplamında hepsinde 80 bin euro para yapıyor. Bu Sipan mipan hepsi falan filan hepsiyle beraber. Şimdi hani gelip gidip diyor ya ben işte buranın en yüksek seviyesiyim, ben buranın en yüksek işte atışçısıyım, şudur, odur, boktur, doğru mu?
Evet.
Evet.
Ve burada herkese bu konuda ben de yorum yapmak istiyorum. Tamam Runi, hepinize yorum hakkı vereceğim, merak etmeyin. İlk önce başlığı ve içeriği anlatayım. Cihat abi sen de hoş gelmişsin. Şimdi Adnan Efe bunların hepsini Sipan'a yaptırdı. Dedi ki ne ben kefilim, benim canımdır, benim kanımdır, otudur, bokudur, şuydur, buyudur değil mi? Sipan tuttu kimsenin haberi olmadan ve kimseye bir şey demeden Adnan Efe Sipan'a gelin çekim yaptırdı değil mi? Burada birçoğunuz biliyorsunuz ki bu bütün yüksek hesapların hepsi geri çekimden dolayı bunu CS'lere, adminlere, diğerlerine söyledi. Doğru mu?
Evet.
Şimdi ben size soruyorum arkadaşlar. Adnan Efe bunların hepsini bilinçli yapıp ondan sonra Sipan'la bu paraları yedi mi yemedi mi?
Bence 7.
Eren yedi mi yemedi mi?
Peki doktor, ben ne hakim değilim şimdi ne diyeceğimi bilmiyorum.
Hepsini ispatlarım ben. Ben ispatsız konuşmam. Ben ispatsız konuşmam kardeşim.
He. Ben şimdi hiçbir yerde görmedim, duymadığım için yalan olsa ispatla, ben ondan sonra evet diyeceğim.
Şimdi Adnan Efe geldi bize dedi ki ne benim de hesabım geri çekimde. Doğru mu arkadaşlar? Adnan Efe bir süre yoktu. Bir yan hesaptaydı. Adnan Efe nasıl oldu da bir ay sonra kendi hesabına yükleme yapıp geldi atışlar üstüne atışlar yaptı. Bunları da anlatacağım size. Oğlum Sipan normal işçi lan, inşaatta çalışan bir işçi oğlum. Sipan'a ne kadar güveniyorsunuz? Bunlar hepsi başlı başlı önceden kurulmuş bir plandı. Şimdi Adnan Efe madem geri çekim yapıldı ve bu arada Viking, Meg, Karel, Mehmet Aydın, ben yalan söylüyorsam bunları gidip onlara da sorabilirsiniz. Taylan senin bu saydığın bütün isimler senin en yakın arkadaşların.
Fero,
Roy senin en yakın arkadaşların.
Yok var var. Bunlar hepsi.
Baba senin en yakın arkadaşların bunlar.
ben bir şey diyebilir miyim bu konu hakkında Fero?
Bekle, söz hakkı size vereceğim arkadaşlar. Bu Adnan Efe sizin paranızla size hava attı. Siz bunun farkında değildiniz.
Babayı düşünme. Sen de orada onların yanındaydın.
Yok
Düşünme bana.
yok o açıdan demedim. Sen anlatın.
Peki bir şey sorabilir miyim ben?
Hı hı.
Baba Yiğit abi sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Geliyor.
Abi sana hiç DM'den ya da WhatsApp'tan şöyle bir mesaj geldi mi? Hele benim durumum müsait değil, bir iki paket yükle diye mesaj geldi mi hiç sana?
Hatırlamıyorum.
Doğrusu yok babayı hatırlamıyorum diye bir şey. Bak yaşlı başlı adamsın. Bize yalan söyleme da biz hepsini biliyoruz.
Yok. Şimdi kardeşim hatırlıyorum dediğim şeye hatırlarım, hatırlamıyorum dediğim şeye
Merak etme.
Yani sana hiç yükleme yap dedi mi demedi mi?
hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum ama konuşma içerisinde aklıma gelirse söylerim.
<laughs> Konuşma içerisinde bir iyicene bir düşün.
Şimdi ben bunun gibi 40 tane örnek verebilirim.
Şimdi Şahin'im her şey yok bir dakika. Şahin'im ben şimdi sana soruyorum. Burada arkadaşlar hani 54 seviye 54 seviye diye götünü yırtıyor ya Adnan Efe. Başka bir yerini yırtamaz çünkü çok ufak.
Hı hı.
Ona olmaz o. Şahin'im bu Sipan hepinizin önünde demedim Adnan Efe ben onun kefiliyim diye.
Hı hı. Evet. Evet.
Babayı sen de oradaydın.
Onu söyledi, onu duydum. Evet, evet onu duydum.
Doğru mu?
Evet, doğru.
Bu adam geri çekim yaptı. Doğru mu?
Evet, ben şimdi
Kimsenin haberi var mıydı?
şunu söyleyeyim. Bu konu hakkında ben yorum yaptım. Arkadaşlara, Karayel'e, Aslan'a, Aziz'e. Eğer dedim, Sipan dedim, bunu kendi başına yapmaz dedim. Adnan Efe buna onay vermediği sürece elini süremez dedim.
Hı. Hı.
Adnan Efe'nin bilgisi vardır diye kendi kendime bu yorumu yaptım. Ben şimdi Bedur'a çekim yaptırıp benim haberim yokmuş gibi davranırsam bu benim salaklığımdır. Anladın mı?
Hı.
Yani bu işin gerçeği budur.
Peki madem haberi yoktu, varsayalım ki haberi yoktu. Kendi akrabasıydı hani diyor ya parayla döverim, parayla öldürürüm. Milletin parasını verdiler mi peki?
Yok, ben şimdi para aldığımı duymadım.
Vermediler.
Şöyle bir şey var.
Bir kuruş para, bir kuruş para nedir? Kimseye para verilmedi. Madem ki para verilmedi ve gitti bunu yaptı değil mi? Değil, bu namussuzluktur değil mi? Sen namussuzsa eğer namussuz insana namussuz dersin. Ona rağmen neden gittin Sipan'la beraber işbirliği yaptın? Eren, veren insan veyahut da dışlayan insan gidip o insanla beraber işbirliği yapar mı?
Kanki şimdi ben bugün sana kefilsem senin yaptığın bir yanlışta ben ortaya girerim. Senin yanlışını düzeltirim kefil olduğum halde. Yapamıyorsan ben göt bir adamım demek ki.
Bu konuda böyle aynı.
Nazar onu anlattım kardeşim. Dün onu anlattım merak etme. Şimdi Şahin, Sipan onun neyi geliyor?
Efendim.
Ve bu arada oğlum ben gözü karartmışım Adnan Efe.
Sipan,
Gerek ki ben öldüresin oğlum ben susayım diye. Senin ananı siktim daha. Şimdi küfür etmeyeceğim. Bugün küfür yok. Bugün küfür hakaret etmeyeceğim.
Ne bıraktı?
Bugün küfür etmeyeceğim.
şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Şimdi dinliyorum seni Şahin.
Sipan ben platforma geldiğimde Adnan Efe'nin yanındaydı. Yanındaydı. Çoktan beridir yanındaydı. Bu yükleme mükleme işlerini falan bir şekilde daha önce böyle ben PUBG'de MUBG'de benim oğlum mu kızım mı dedi. Yanlışlıkla benim kartlarımdan çekim yapmış dedi. Bloke olmuş dedi. Ben çekim yapamıyorum. Benim bildiğim kadarıyla da bir yerden, tamam mı? Çekim yaptıktan sonra eğer ki mesela atıyorum ben Yalla 101'den çekim yaptım. Geri çekimini istedim. Ha buradan bir daha çekim yapamam o kartlarla. Ama PUBG'den yapıp da geri çekimi alıp da burada yapabilirim. Neyse o bir bahaneydi. Bence yani benim gördüğüm kadarıyla
Bu arada Şahin hangi çocuğunun PUBG'de yaptığını söylüyor yanlışlıkla?
oğlunun
Oğlunun mu? Devam et sen, onu da anlatacağım, merak etme. Sen devam et konuş.
velhasıl kelam böyle şeyler oldu. Yanındaki birçok insana Sipan'dan çekim yaptırdı. Sonra ben işin detayını üst yönetimden öğrendim. Öyle söyleyeyim size. Bu geri çekim oldu, parayı kimse almadı falan diyorlar ya. Arkadaşlar o yalan, para alındı. Ha.
Hepsini aldılar da o hesapları nasıl açtı kendi hesabını? Kendi hesabını açtı milletin.
Şunu söyleyeyim.
En basiti, en basiti, en basiti kardeşim. Bu Murat Karayel, Aslan Bey, Mek veya da Viking hepsi onun odasında atış yapan insanlar değil miydi?
Arkadaşlar şimdi ben
Bu olaydan sonra tek bir insan onun yanına gitti mi? Gitmedi. Çünkü her şey hepsinin gerçek yüzünü gördü ama söyleyemediler.
size şunu söyleyeyim. Sadece atıyorum yönetim mesela ben kaç tane kart kullanıyorum? Atıyorum 4 tane kart kullanıyorum. Bir tanesinin geri çekimini yaptığımda atıyorum 10 milyonluk geri çekim yaptım. Bana taş çatlasın minimum rakam olarak 3'te 1'i yatar. Tamam mı? Yaklaşık olarak Aslan Bey'in, Mehmet 21'in, Adnan Efe'nin ve Karayel'in çekimleri yaklaşık olarak 18 milyon civarındaydı benim bildiğim kadarıyla.
Hı.
Ve sadece bir tane geri çekimini söyleyeyim sizlere arkadaşlar. 5800 küsür civarında geri çekim olmuş. Yani hesabına yatmış. Onu da söyleyeyim. Sadece bir kartının ve Sipan sadece bir kart kullanmıyordu yükleme yaparken. Onu da size söyleyeyim. 5800 dolar civarında hesabına para yatmış. Şimdi iş bu haldeyken diğer kartlardan da geri çekimleri oldu. Ve bunları kimseye yansıtmadılar. Ben bunu sordum. Dedim ki bak abi senin böyle böyle millet böyle söylüyor. Ben bunu telefonda konuştum. O süre zarfında da ben platformda yoktum.
Sordum, dedim ki böyle böyle bir şey olmuş ya, evet oldu falan filan dedi. Hele dedi kardeşine dedi bir destek çık. Tamam dedim çıkarım ki o dönemde de ben platformda olmadığım dönemde de ki hesaba girip bir şeyler yapıp çıkıyordum. Velhasıl yüklemeler falan filan derken dedim ki siz geri çekim yaptığınızda dedim haberiniz var mı? Ya söyledi dedi ama dedi para kuruş yatmamış. Vallahi mı dedim? Vallahi dedi Şahin kuruş yatmamış sipana ben.
Barış diye bir arkadaş tanımam etmem. Arkadan yazmış abi benim kuzenim diye bir tanesi çekim yapmış. İstiyorsan Mike de gelebilirsin. Aşağı Mike yazabilirsin kardeşim. Hepsi kuruşu kuruşuna yapmış lan da hepsini biz biliyoruz da onlar bizi... Aa bak Boris.
Ve
Boris gel bakayım Mike kardeşim. Boris'a bir mik verin gel bakayım.
selamun aleyküm.
Şahin, senin lafını bölüyorum. Biri benim hesabımda giriş çekim yaptı.
Hı?
Sonra bir defa, üç defa düştü. Baktım ki daima o hesap geri çekime düşüyor.
Evet.
Ben dedim ben de yapayım ya.
Selamun aleyküm.
Ben de yaptım. 86 milyar çektim. Geri çekim düşüyor. Nasıl düşüyor?
Hayır hayır, benim demek istediğim şu. Hani şu dönemde düşmese bile minimum, tamam mı? Geriye dönük filan falan filan desen 6 ayı falan eğer ki avukat şeyiyle alırsa hepsini alır.
Şimdi bir dakika Şahin, konu dışına çıkacağım. Onu görmüşken aklıma geldi. Bir sigara mik verir misiniz arkadaşlar? Sigara bir mik istiyorum acil. Konu aklıma gelmişken hemen bunu da söyleyeyim. Oğlum seni sikeceğim Adnan. O gün küfür yok demiştim ama yapacak bir şey yok. Kendimi tutamayabiliyorum bazen. Bir sigara mik verin sigara. Sidar gel Mike Sidar. Verdik abi. Sidar burada mı? Ateş bana Sidar'ı çağırın.
Hangisidir?
O Sidar gel yukarıya gel Mike gel. Şimdi bu Sidar Hava çavu. Evet, ama bejin. Arkadaşlar YouTube'a girip Adnan eski İmam Adnan Efendi rezillikleri yazdı mı ne olduğunu o zaman görüp anlayacaksınız. Sidar sese müsait misin Sidar? Sidar bir 5 dakika sese müsait olacak bir yere geç. O zaman gel aklındayken bunu da söyleyeyim. Sidar seni he?
Geldim geldim. Geldim.
Sidar, Adnan Efe, Sidar'la işte biz arabada öpüşük möpüşük meselesi çıktı, hatırlıyor musun?
Yalan söylüyor.
O konuyu ben kapattırdım, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum. Hatırlıyorum.
Şimdi o konuyu da burada anlatır mısın lan Adnan? Eziyeti tev tev koyu tanımen. Anlat lan Sidar, madem öyle.
Öyle bir şey söyle.
Anlat.
O dedi ki hani böyle bir şey olsun, Bahar'dan ayırmak istiyorum, böyle bir şey yapacağım dedi. Bir saniye.
Anlat Sidar, anlat. Biz anlatınca ifşa yok.
Kanka siz niye YouTube'a imam yazmışsınız?
Biz
Bu imamdır.
Bir saniye.
eski imam Adnan Efendi rezillikleri yazdınız mı YouTube'da çıkıyor arkadaşlar.
Ben nöbetteyim ama hemen konuşayım size. Şimdi dedi ki benim ondan ayrılmam lazım.
He Sidar dinliyorum.
Böyle bir şey yapacağız. Tamam dedim ben de hani sonuçta abi dediğim biriydi. Sonra bu arada onu da söylemesem içinde 4 olur. Keşke o zaman silmeseydim, geri yükleyebilir miyim ona da bakacağım. Benden de 3000 lira istedi.
Yo yo Sidar, ben her şeye şahidim zaten. Konuyu ben kapattırdım o konuyu. O Adnan'ın namussuzlarının hepsini ben kapattım. Merak etme, ben hepsini biliyorum.
Benden 3000 lira da istedi. Hani şey sana şey meteor atacağım, attım ama 3000 lira geri istiyorum. Ben ki IBAN'ını at sana atayım dedim yani. İstiyorsan atayım yani, sıkıntı yok dedim. Böyle.
Algılayamadım bir saniye. Şimdi senden 8.000 lira mı istedi?
Hayır hayır 8000 değil 3000.
3.000 lira para.
3000 lira. Meteor atması için 3000 lira para istiyor.
Bana attı.
Burada da gelip size hava atacak. Ben işte Sidar'a meteor attım. Millete sağda solda demedim mi Sidar?
Attı, ben de dedim ki
Ben Sidar'la arabada öpüştüm falan ben demedim oğlum. Kapa sesini, ananı sikerim sen.
desin, desin ama yalan söylüyordu.
Konuyu kapa demedim mi?
Desin, istediği kadar desin. Benimle görüşmüyor.
Adnan, Ezedite
Arkadaşlar
Yani
okuyayım oğlum. Geri dönüş yok.
ben o zaman bir şey daha söyleyeyim.
Gerek ki beni öldüresin Adnan. Ben sana başta da söyledim.
Sidar,
Sana konum da attım. Gerek ki beni öldüresin.
Ben şunu söyleyeceğim size.
Yoksa konu kapanmayacak burada.
Ben bu madem ki parasıyla atışa geldi.
ben burada Cansu'yu tanımıyorum etmiyorum ama ben Cansu falan değilim bu arada. Bana aynısını yapamaz, onun içinden geçerim ben.
Sidar.
Tamam Sidar, konuyu kapat sen, tamam.
Şimdi madem ki iş parayla atışa geldi. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz ben burada ilk ve tek bir defa yarışa girdim. Aslan yarışını. Oradaki aslanların hepsini ben kendi kendime attım. Kimse bana atmadı. Yani hani diyordu ya Şahin yatıyordu haberi yoktu falan. O yüklemelerin hepsini hesabına 1700 euroluk ben çekim yaptım o zaman.
İyidir, hoş geldin. İyi de bir mügüyen kardeşim.
Hepsini ben yükledim ve ben kendi kendime attım. Bu arada onu da söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar hani laf lafa geldi mi falan kes kötü falan kes bu falan kes bu diyorsunuz ya. Alın size Adnan Efe. Alın. Ama bu sınırlı da kalmadı. Yarın senin o milletin o hayır kurumu diye aldığın paraları da anlatacağım. Hem de kanıtlı bir şekilde oğlum. Lan oğlum sen gerek ki beni yarına kadar öldüresin. Yarın beni öldürdün öldürdün oğlum. Öldürmedin o Berkay'la beraber yediğin boku da anlatacağım. Haberin olsun. Şimdi Şahin'im
Efendim.
ben odaya geldiğin zaman sen dedin ki ne ben kendim de bazı şeyleri konuşmak istiyorum. Senin bilgin dışında ha buradasın, konuşabilirsin.
Hı hı, hı hı. Şimdi arkadaşlar kendisiyle beraber biz uzun bir yol yürüdük. Doğru mu? Doğru. Bu zamana kadar evet. Bunun cevabını vereceğim. Hatta senin bu yazdığın soru çok yerinde oldu. DM'den bana bir tane soru geldi.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. O arkadan yazan kardeş plakası kaç? Sonu 4.
Evet.
Senin ismini söyleyeyim mi? Mike gelmek ister misin? Arkadaşlar her şeyi söyleyeceğiz demiştik da. Korkmayın oğlum, gelin. Ben sizin arkanızdayım ya. Olur Ergün, tamam. Ergün gel kardeşim Mike. Arap hoş gelmişsin. Şimdi Ergün kardeşimiz bak sen konuşmak ister misin yoksa ben söyleyeyim Ergün?
Ya ben söylerim ya. Ben işin delikanlılığındayım.
Tabii buyur kardeşim. Buyur sen dinliyoruz.
Zamanında bundan 2 sene önce askeri personeldim ben.
O zaman benden bir şey rica etti X-Remis Halil. Çok iyi arkadaşlarımdan birisiydi ama ben kendisiyle diyaloğu kestim. O benim ona verdiğim 10 bin lirayı unuttum yani. Önemli bir para değil zaten. Rakam önemli değil. Önemli olan delikanlı.
Cemal bekle Cemal.
Sözdür.
Cemal şimdi mik yok bekle.
Ben ona bakarım.
He.
Benden bir şey istedi. Ben de ona 10 bin lira para verdim. Hatta mesajlar falan hala duruyor. Sana atabilirim onları. WhatsApp üzerinden. WhatsApp üzerinden konuşmuştuk. Ondan sonra benden 10 bin lira para istedi.
Hı hı.
Ben de kendisine tahsil ettim bu parayı. Ondan sonra aradan 2 sene geçti. Ben unuttum ama işin içinde delikanlılık var ya. Ben ondayım sadece.
Hı.
O değil. Benim, hani miktarı benim için önemli değil. Hani derler ya bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim diye. Ben o yüzden onu belirtmek istedim sana.
Peki arkadaşlar bu kadar namussuzluğa rağmen nasıl bu adama hala abi kardeş çekebiliyorsunuz?
Ben madem ki Halil'den söz ettiniz, bir tane de ben anlatayım madem.
Falan kes. Yasin müsaadenle Yasin.
Bu arada bir dakika Azad'ım. Bu arada arkadaşlar Adnan Efe'nin namussuzluklarını gerçekten de dinlemek istiyorsanız YouTube'a eski İmam Adnan Efe'nin rezillikleri yazarsanız zaten ortaya çıkıyor. Benim söylememe gerek yok. Kendi ağzıyla söylüyor bunları.
Videoya başlamadan önce de abone olun arkadaşlar.
Abone olup olmamanız benim çok da umurumda değil arkadaşlar.
Ergün tekrarlıyorum Cano. Bu söylemiş olduğun kişi Hırmız Kodatlı Halil mi?
Evet, evet.
Evet Halil, ben de hatta telefon numarasına dair, yani mesajlaştığımıza dair ekran görüntüleri de alabilirim. Hani eski mesajlarımız duruyor o zamanki.
Ben o zaman şunu söyleyeyim.
Atabilirim yani, sorun değil.
Yani kanıtlı olarak konuşuyorsun değil mi?
Tabii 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 konuşmuşluğum var kendisi.
Bundan bir 6 ay önceydi sanırım ya da 7 ay, tam olarak hatırlamıyorum zamanını. Adnan Efe ile telefonda konuşuyorduk. Ya dedi Şahin dedi bir şey oldu dedi, bana yardımcı ol. Dedi benim hesaba girip birkaç bir şey yükleyebilir misin? Yükleyeyim abi dedim. Hayır ola dedim. Ya dedi amına kodumun çocuğu Halil dedi beni perişan etti ya dedi. Söz verdi bana para gönderecekti. Evet evet. Bana para gönderecekti dedi. Beni rezil etti ya dedi falan filan. Benim param var orada dedi. Vermiyor dedi.
Peki Şahin şimdi bu Adnan Efe Bahar'da tehdit ediyor olabilir mi sence?
Bilmiyorum ama benim WhatsApp diyorum ya, Facebook konuşmalarını gördüğüm kadarıyla o kadınla olan konuşmaları hoş bir diyalog değildi. Kadın benim hayatımı mahvettin, bırak artık peşimi, ben hayatıma bakmak istiyorum diye mesajlar atmıştı.
Ateş karışma Cemal'e. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben size soruyorum ya, bu kadar namussuzluğa rağmen ben sırf bunları söyledim diye suçlu ben mi oluyorum?
Şimdi falan geçeceğim. Bu zamana kadar bu platformda niye bu adama at koşturdunuz diye bir soru gelmiş, cevabını vereyim.
Tamam.
Arkadaşlar
Bir Cemal'e mi ben arkadaşlar? He.
şimdi bazı şeylerin tam anlamıyla ispatlayamazsan haksız olursun, arada kalırsın.
Hı hı.
Bir açıklaması, bir manası kalmadı.
<laughs>
Beklersin, beklersin ve beklersin. Bekledikten sonra her şeyiyle tam anlamıyla masaya koyarsın. O insanın gerçek yüzünü herkes görmüş olur ve bu plan filankes de biliyor.
Cemal mikini kapa Cemal. Hı?
Bu plan, bu program, bu açığa çıkmasının sebebi evet bir arkadaşımızdan dolayı böyle oldu ama bunun evveliyatı da var. Bunun evveliyatı da var. Daha önce aslında bu ortaya çıkacaktı ama yeri ve zamanı değildi.
Şimdi bir tane arkadaşımız demiş ki heval haklı ama elinde net bir kanıt olsun, ortada kalma.
Selam aleyküm arkadaşlar.
Heval siz YouTube'a yazdığınız zaman Cemal mikini kapa Cemal.
Ne bu?
Siz YouTube'a eski İmam Adnan Efe'nin rezillikleri yazdığınız zaman kendi ağzıyla itiraf ettiği kanıtları var. Daha size ne yapayım oğlum?
Ya Adnan Efe teyzesi yaşındaki kadınla para karşılığı beraber olan o Adnan Efe değil mi? Onu anlatmıyorsun.
Ya şimdi arkadaşlar madem ki videoyu izlediğinizde benim ismim geçiyor
He onu anlatayım Cemal.
Sana pili, aman hani pili bitti ya, televizyonun sesi kısılmıyor.
farkındaysanız orada.
Bu nasıl bir şeydir?
Cemal Can
Cemal kapat mikini Cemal.
orada ismim geçiyor farkındaysanız. Oradaki ortak arkadaş diye olarak nitelendirilen kişi benim.
Aleykümselam arası.
Her şeye birebir şahidim. Her şeye birebir ilk kulaktan her şeye şahidim. Yani orada anlatılmayan şeyler de var. Bilginiz olsun. Yani
Arkadaşlar dediğim gibi her gün parça parça.
ya.
Adnan parça parça anlatmamın tek sebebi de ne biliyor musun? Ben bunları anlattıktan sonra zaten anlattı öldürmeye gerek yok dememen için. Şimdi bak yarın da senle Berkay'ın, tamam mı? O milletin nasıl parasını yediğini anlatacağım. Yarına kadar gene sana süre veriyorum beni öldürmen için. Canlı konu gene atmışım sana oğlum. Haberin olsun.
Şimdi benim anlamadığım şey de şu. Berkay sürekli millete teşvik yapıyordu, tamam mı? Mesela kendisi yapmıyordu, ben sistem tarafından çalışıyorum diyordu. Eğer ben bu yayını yaparsam Adnan sen yap diyordu. Adnan Efe bu yayınları yaptıktan sonra para mesela Adnan Efe'ye geliyordu. Kim ne kadar yaparsa bir o kadar da ben yapacağım diyordu Berkay, tamam mı? Mesela gaza getiriyordu. Oradaki çelişki her zaman şu aklımdaydı ya. Bu para gerçekten sahibine gitti mi?
Yok yok lan dekontar da var, merak etme.
Evet, dekontları kimde olduğunu da biliyorum. Dekontları bir arkadaştaydı. Öyle bir saçmalığa düştüler. Ama.
Azat arkadan yazmışsın kızının mevzusu, kızının mevzusunu geçen gün de anlattım. Bilmeyen arkadaşlar için tekrardan anlatayım. Bu kadar namussuzluk yapacağına oğlum git, senin kızın her zaman evden kaçıyor. Daha 17 yaşındaki kız millete kaçıyor. Ha bunu da söyleyeyim. Eğer ki ben onu da görürsem başkasının aynı senin yaptığın gibi millete, kızın da başkasının elinde öyle olursa vallahi de billahi de tillahi de senin kızın da gene namusunu da ben korumaya çalışırım. Ama sende o namus yok, sana bunu söyleyeyim. Senin ananı siktim oğlum. Sen kaçarın yok benden.
Küfür etmeyelim tarafı.
Yok küfür, bugün küfür yok, küfür yok, bugün küfür yok, küfür yok.
Harbi küfür yok. Küfür etme abi, ben küfür hayatımda duymamışım, bir şey oluyor böyle bende.
Şimdi bir Hakan'a da bir mik verir misiniz arkadaşlar? Konuşmayanlardan. Bir Hakan'a da mik verin arkadaşlar. Hakan gel.
Benim yerime geçsin, ben buraya geliyorum, ben vereyim.
Otur otur emirim, eyvallah.
Selamünaleyküm. Zamanında bu Berkay için bak bütün VIP'leri topladım.
Efe, aleyküm selam Hakan'ım, hoş geldin.
Tamam mı? Berkay'ın nasıl karaktersiz olduklarının hepsini, bütün her şeyi delillerine kadar hepsini sundum. Bu VIP arkadaşlardan bu Berkay'a yalakalık yapanlar oldu. Ben bak önlerine bir şey sunuyorum, delil. Hatta diyorum ki bak bu yardım paralarını diyorum, bu adamlar kendi aralarında pay ediyor diyorum. Ben kaç tane SMA hastası biliyorum. 3 ayda para toplanıyor, 5 ayda para toplanıyor en babası.
Peki Hakan, ben bir şey de almıştım o dönemlerde.
Adamlar 2 senedir para topladı, 2 senedir.
Lafını bala kesiyorum. O zaman kim yardım etmezse VIP'lerden birçoğu banlanıyordu. Senin de banlandığın söylenmişti bana. Ben de sana sormadım o zamanlar ortalık karışmasın.
Oldu. Zaten amına kodum çocuğu beni yok yarışmaya nifah soktu. Lan sikeyim yarışması, ben hiçbir yarışmaya girmiyorum ki. Yarışmaya nifah sokuyormuşum. Yok sağda solda ona küfür ediyormuşum. Beni sebepsiz yere banlıyordu. Ben biliyorum zaten niye banladığını.
Tamam.
Ama ne oldu?
Bu konuda hemfikiriz. Arkadaşlar şimdilik yayın bu kadar yeterli.
Ha, bu...
Yarın tamam gene bu saatte bu sefer Berkay'la Adnan neleri yedi, neleri bitirdiler, kimleri sömürdüler onları anlatacağız. Ha bu arada da sisteme de sesim gitsin, eminim ki sistemlerdekilerden de biri buradadır. Hani bana cihaz banıdır, hesap banıdır, bütün VIP'lerin hesapları hepsi sağ olsunlar, hepsi diyor sana feda olsun.
Evet arkadaşlar.
Hesap da telefon da gerçekten de mühim değil. Beni bu gibi şeylerle
Herkes millete farklı bir mesaj verip de burada farklı arka taraftan farklı bir şey yapmasınlar.
yıldıramazsınız.
Bu arada arkadaşlar biz korkmuyoruz, biz buradayız, biz doğruyuz falan diyorlar ya. Biz burada o mesajın Hakan abi lafımı bitireyim.
Ya Şahin sana da kızıyorum ha.
Dediler ki ne biz buradayız, biz korkmuyoruz, biz kimseden bir çekincemiz yok diyorlar ya. Bugün sisteme attıkları maile sözle söyleyeyim, biz platformu bırakıyoruz ve çıkıp gidiyoruz. Bu arada onu da söyleyeyim. Baby sen de yanındaki tüysü de benim parasını kurmayın.
Hayır,
Sakın.
Şahin, sakin.
Selam.
Şimdi arkadaşlar vallahi de billahi de tillahi de siz değil ki bu platformdan gidin. Kendinizi ortalıktan yok etseniz de ananızı sikeceğim. Fark etmiyor. Baba bir daha oğlunu konuşma, sen de oradan yazma baba, otur yerinde.
Falan kez bir şey söyleyebilir miyim?
He, efendim emirim.
Geçen burada çoğu insanla görmüştür orada. Adnan Efe odasında yayın yaptı buradan birkaç gün önce o olay patladıktan sonra bayağı bir konuştu falan filan.
Hı? Evet.
Yani ben konuyu şöyle anlatayım, yani yanlış anlaşılmasın. Bak orada Roin 47 buradadır. Burada mıdır bilmiyorum, alttadır herhalde. Burada olur.
Roy burada seni dinliyor, emin ol.
Mikte bak o kadar insanın içinde çıktı. Tek bir kelime söyledi. Ve gerisine de izin vermediler adam anlasın ve doğru bir şekilde söyledi. Çok delikanlıca bir şey söyledi Ruhi.
Doğru olanı hani doğru olanı 9 köyden kovuyorlar ya arkadaşlar.
Evet.
Gelin ben size ülke vaat ediyorum oğlum. Almanya'ya gelin.
Bak
Köyleri bırakın Almanya'ya gelin.
Bu arada arkadaşlar problemi olan varsa ben
Ruhin orada çok güzel bir şey söyledi. Bir saniye Şahin, ben hemen bitiriyorum. Ruhin orada bir şey söyledi. Bak çok da doğru bir şey söyledi. Ruhin'i de banlayıp odadan attılar. Çünkü çok böyle net bir şey söyledi.
Hayır benim yanım bak şu anda dikkat ettiniz mi? Oda profiline veyahut da odanın ismine baykuş koyamıyorsunuz. Lan baykuşlardan o kadar mı korkuyorsunuz? Gerçekleri anlatıyoruz diye mi sistem bu kadar şey yaptı? Cihaz banı mı atıyorsunuz lan? Vallahi de billahi de tillahi de beni hiçbir şekilde durduramazsınız oğlum. Sizi vallahi Azrail elimden alamayacak. Gerek ki beni öldüresiniz oğlum.
Bu ban meseleleri basit meseleler arkadaşlar. Bunlar çözülecek şeyler. Yeter ki siz kaba kulluk etmeyin.
Türkiye Cumhuriyeti'ne eğilmemişim oğlum ben. Size mi eğileceğim lan ben?
Bu arada hani
Benim adım Flankes oğlum.
falan kesenle geçenlerde bu olaylar ortaya çıkmadan önce de
Kısacası bana ezel derler.
Ya şimdi bir de benim bir şey diyeceğim. Şahin zamanında bu Adnan Efe'ye bak çok yakındım. Yanımdan hiç ayrılmıyordum.
evet, evet.
Bak ben de hep laf söylüyordum biliyor musun? Bak bu adam ne zaman Berkay'la bu işlere başladı ben size o zaman da söyledim.
Hı hı,
Hepinize söyledim.
hı hı.
Hala gidiyordum.
Şimdi arkadaşlar şimdi ben gidiyorum tamam mı? Yarın gene bu saatte bu sefer Berkay'la Adnan'ın ne bok yediklerini anlatacağım. Hadi kendinize iyi bakın. Selametle kalın.
Sen nereye gidiyorsun?
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Bu arada YouTube'a da yazabilirsiniz.
Geldim tamam.
Adnan Efe ve eski imam olan Adnan Efe'nin rezillikleri yazdığınız zaman Adnan Efe'nin kendi ağzıyla konuştukları zaten kendisi görüyor.
Özel güvenlikler hakkında da bir bilgi paylaşımı yapacak mıyız sonra?
Fero. Fero. Fero biz parti kaçtayız?
Efendim Şahin'im?
Özel güvenlikler hakkında da bilgi paylaşımı yapacak mıyız?
Şu an merak yok Şahin'im, sakin ol. Ben sana bütün dosyaları hazırlarım. Rahat ol, merak etme.
Fero biz parti kaçtayız?
Şu anda part 3'teyiz arkadaşlar. Part 4'te buluşmak dileğiyle. Hadi ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.